ايش في؟
في عندك قطع فاضية؟
ما في رق فاضي بهالساعة. في، بس ما بعرف إذا بتعجبك.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Baba uyumak istemiyorum.
Aa. Neden evladım?
Baba korkuyorum.
Neden?
Uyuyup uyanmamaktan. Ya ölürsem?
Uyumazsan da ölebilirsin Ali.
Ama o zaman nasıl öldüğümü bilirim. Hem sen varsın, engel olursun.
Ölüme mi evladım?
Olamaz mısın?
Buna kimse engel olamadı.
Ölünce ne oluyor?
Yeni bir hayat başlıyor.
Cennette mi?
Cennette.
Sen de var mısın orada?
İnşallah.
Nazife anne?
İnşallah.
Hep orada mı kalacağız?
Evet.
Hikmet de gelsin.
İnşallah.
O zaman hemen ölelim. Niye burada bekliyoruz ki boşuna?
Güzel şeyler yaşamak, güzel şeyler yapmak için bekliyoruz. Bak evladım, Yaradan kullarına bir hayat verir, bir fırsat verir. Bu yaratılmışlara verilen en büyük şereftir. Eğer bu fırsatı güzel değerlendirirsen, dünyayı cennete çevirir, ölümden sonra da sonsuz bir hayat yaşarsın.
O fırsat nasıl değerlendirilir ki Ömer Baba?
Severek evladım. Eğer Allah'ın seni sevdiği gibi yaratılan her şeyi seversen, o zaman bu fırsatı değerlendirmiş olursun.
Ben nasıl herkesi sevebilirim ki? Ben daha küçüğüm.
Sevdikçe büyüyeceksin.
Sonra?
Sonra inne lillahi ve inne ileyhi raciun.
O ne demek?
Sevdiğinden gelip sevdiğine dönmek demek.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.